Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz yeni bir oyuna hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Little Nightmares 2. Ama demosunu oynayacağım. Yani ilk bakış atmış olacağım. Sizler Steam'de eğer beğenirseniz sizlere linkin açıklama kısmına Steam satın alma linkini koyacağım. Ama ben demosunu oynayacağım. Haberiniz olsun. Hemen şöyle bir başlayalım. Böyle ilk bakış güzel oyunları sizlere sunuyor olacağım. Demosu bu arada, haberiniz olsun arkadaşlar. Sizler satın almak isterseniz açıklama kısmında linkini bırakıyor olacağım. Haberiniz olsun. Elimden geldiği kadar demo da olsa sizlere sunmaya gayret göstereceğim arkadaşlar. Elimden geldiği kadar. Ama sizler de derseniz abi ben de bir demosunu denerim, belki beğenirsem ona göre alırım diyorsanız açıklama kısmında oyunun zaten Steam linkini bırakacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Çok merak ediyorum. İlk defa böyle bir oyun oynuyorumdur. Oyun oynuyorumdur ne ya, oynuyorum. <laughs> Ne yapacağımı bilmiyorum. Evet, böyle zıplıyoruz. WASD klasik. Hop hop hop. Şurada ne var lan? Aç lan televizyonu. Şurada bir şey var ama anlamadım ben. Bu ne abi? Ha, bir şey neymiş. Hadi bakalım. Merak ettim. Oynuyorum. Demosu zaten. Ben ilk bakış atıyorum arkadaşlar sizlere. Yani bazı hikayeli oyunları da sunuyor olacağım kanalda. Haberiniz olsun arkadaşlar. İleride paramız olursa belki hikayesini tamamıyla oynayabiliriz. Haydi bismillah. Hadi. Aferin lan. Benim yiğidime bak be. Ben bilmiyorum oyunun nasıl bir şey olduğunu. Ha, burada bir şeyimiz yok. Kontrollere de böyle şey yapamadım. Kontroller kısmında. <laughs> Heh. V, W, A, T, Shift, C, T, L, E, Flashlight. Klasik ha, şey varmış, tamam. Bu etrafa bakıyor. Atak, Grab'da Q varmış. Şu anlık el fenerimiz zaten yok. Dur bir dakika. <laughs> Lan dursana. Haydi. Haydi. Hadi be. Helalsin sen be. Bakalım nasıl bir oyun. Sizlere bekliyor. Ben merak ediyorum yani böyle oyunlar oynamadığım için. Burada GTA 5'in hikayesini Türkçe bir şekilde bitirmeyi düşünüyorum. Umarım kanalda böyle beğen izlersiniz. Ha, alıyor bırak. <laughs> Yazık ya. Ufacık ufacık böyle atıyor ya, yazık. Ama şu şey biraz ona yazık değil. Bırak onu, bırak. Çık lan şuraya. Ha, şuradaymış, dur. Ha, çık. Çıksana. Heh, aferin benim bıdıgıma.
Çok fazla dakikalık olmayacak. 40 bilemediniz yarım saatlik. Zaten oynayış demosuna kadar bilmiyorum ama o kadar demo oynamayacağım, haberiniz olsun arkadaşlar. Hadi çık. Aferin lan, ne kadar ananı avradını. Ay. Mide bulandırıcı ya. Ne pis bir şey be. Hop. Yok hele. O nasıl bir tuzak ya. Bari görünmez yapaydınız. Haydi. Hadi benim yedim. Gel bakayım. Çık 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 çık. Oo, sen ne kadar güçlüsün lan. Küçük ama güçlü. Aferin. Çok güzelmiş lan oyun. Tatlış. Tabi kaçıncı kısmı ya da hikayede neresi bilmiyorum. Aha. Ay, bir sinematik gibi. Haydi. Ananı avradının. Ne oldu lan? Anası. Ha, biz oradan kaçacağız. Hadi canım, kaçma yok. Öyle bir şey, öyle bir şey yok. Öyle bir şey, öyle bir şey, öyle bir şey, öyle bir şey yok. Bas şuna, bas şuna, bas şuna, bas şuna, bas şuna, bas şuna. Koş, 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 koş. Ama bak koş. Koştum. Koştum ama var ya, cidden koştum ama ya. Koştum, shift'e bastım. Hold dedi. Ya. <laughs> Hold, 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 koş, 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 koş. Aman yavaş dedim, aman yavaş dedim. Aman aman. Senin ben gözünü yerim ya. Aman ya Rabbi ya. Aman. <laughs> Aa, nasıl ya? Bizim oraya çıkmamız gerekiyor. Bir dakika. Burada bir şeyimiz var mı? Yok. İyi, nasıl yapacağız? Onun bir yolu vardır ya. Onun oraya bir yolu vardır. Burada takılmayacağız değil mi yani? Ama çıkmam gerekiyor. Allah Allah. Nereden çıkacağım ben? Şuradan geçebiliyor mu? Sen ne diyorsun ya? Senin dilin ne söylüyor ya? Sen var ya. Sen kralsın ya. Sen var ya sen. Sen var ya senin gözünü yemişler la. Dur lan dur. Gidişi biraz değişik. O bırak, bırak, bırak. Ama la bırak dedik ya. <laughs> Niye bırakmadın lan? Niye bırakmadın oğlum? Tatlış bir oyunmuş ama. Stres atabileceğiniz oyunlardan olabilir mi bilemem. Ama ben izlediğimde öyle bir şey yoktu. Ha, tıklama tuşuna basmam gerekiyor. Tutmam için ya ama. Çık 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 çık. Keyifli bir oyun. Dediğim gibi sizler satın almak isterseniz satın alma linkini O linki bırakacağım yani. <laughs> Steam sayfası linkini bırakacağım. Hop. Ha, ters tarafa mı bir dakika? Niye, hangi tarafa? Bir dakika. Şimdi biz bunu çeviremiyoruz. Hadi canım. Şöyle şuna mantığa bak. W D. Koş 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 koş. Hop hadi bakayım. Nice. Güzelmiş. Keyifli dediğim gibi stres atılabilecek olabilir belki. Ben linkini bırakacağım, sizler artık. Biz burada ölürüz ki. Allah. <laughs> Ya affedersiniz. Sümük gibi yapmıştık ya. Küsme la, yazık la sana. Biz nasıl geçeceğiz karşıya? Hah. Allah Allah. <laughs> Çok tatlı gitmiyor mu ya? Ha, tatlış tatlış gidiyor yani. Ha, dur. Hadi dur. Hayır. Abi ne kadar tatlış gidiyor ya. <laughs> Güzel oyun ha. Nice. Geç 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 geç. Umarım bir korku öğesiyle falan karşılaşmayız. Bu oyunda öyle bir şeyler var olması lazım herhalde. Ben istemiyorum lütfen. Şu an ben alışkın değilim. Ufak bir drop yedim. Ayakkabı <laughs> ağzına atarım. Burada bir şey var. Allah! Korktum ha. Harbi korktum. Ya abi ya insan gel lan gel fıstık. <laughs> Güzelmiş ha, ben beğendim. Ha, görünmez ha. Tabi canım. Tabi hop. Tabi tabi tabi. Nasıl yapacağız? Ya ama şey olmuyor. Olmuyor şey olarak hani ne yap? Ha, dur dur dur. Dur şimdi anladım, dur. Gel bakayım evlat. <laughs> Çok güzel atıyor ya Allah'ım. Tabii canım. Yerime baba dermişim. İki defa öldük. İki üç defa öldük. <laughs> Dememek gerekiyor kardeşim. Başıma bir şey gelmez demeyeceksin abi. Ha, tabi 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 tabi. Tabi ha ha tabi tabi tabi. Tabi canım, yani onları görmez. Hmm. La şunu. Heh. Dur lan dur. Ona dur dur. Heh. İhtiyacımız var ona.
<laughs> Güzelmiş ya. Tatlış tatlış bir oyun. Keyifli. <laughs> Ya ben her defasında gülüyorum ama yanlış anlamayın arkadaşlar. Çok güzelmiş. Aa dur la, burada var ya. Dikkat etsek iyi olur. Ben hiç dikkat umurumda değil yani. Aa bir dakika. Ay. Aman ya Rabbi. Aman ya Rabbi. İşte. İşte hayat. Ama şunu şöyle bırakamıyor muyum ya ben? Olmuyor ha. Niye? Ay aman ya Rabbi. Olmuyor. Yok. İlla onu uzatmamı istiyor ama. Oğlum bu çok şeymiş la. Abo aman ya Rabbi. Biz şunların olur olmaz atak. Ben biliyordum ki orada olduğunu. Bilerek atıyorum. Lazım olacak bunlar orada. Gel gel gel. Güzel. Keyifli. Hop. Hasan bunu beğendi. Hı. Ulan şimdi var ya ölürsem ağzına tükürürüm ha. Tamam bu çok güzel. İnsan o değil hani şey yapıyor hani. Anam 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 aman ya Rabbi. Tamam burada bir şey yok. Allah'ım Allah'ım lütfen. Ölmeden. Ölmeden şu demonun birazını oynayalım. Ben bilmiyor muyum lan ha? Yarım Anadolu çocuğu. Yarım ulan Anadolu çocuğu. Şimdi şurada ölüyormuşum. Ölmeyelim ya lütfen. Buraya kadar gelmişiz. Buraya kadar bir adım atmışız. Şurada alalım ki ne olur ne olmaz. Ay bak. Haz ettim ki görmüyorum. Heh. Hı. İlerle ilerle. Yavaş yavaş. Sakin sakin ilerleyeceğiz. Hı. Vay vay vay. Ne olmuş? Ne olmuş sizler? Hı. Diyorum ya. Baksana abi. Hı. Hı. Dur al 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 onu. Heh. İlerler ilerler. Yavaş yavaş. Sakin sakin.
Aha, oraya gitti. Ananı avradını. Hayır. Ben onu oraya atmayacaktım ki. Şurada ölürsem var ya kötü olmaz mı? Hı. Uf, nice geçtik ya. <laughs> Zorluydu ama. Hop hadi bakayım. Bir yarım saat oynarız şöyle demoyu. Keyifliymiş ama ya. Hadi bakayım. Geldik bir yere. Ben böyle demoları sizlere sunuyor olacağım arkadaşlar kanalda. Sizler de yani beğenirseniz satın alırsınız. Beğenirseniz bir demosunu oynar. Bakarsınız. Ona göre sizler önden fikir sahibi olmuş olursunuz diye düşünüyorum arkadaşlar. Sizler ne düşünüyorsunuz bu konuda bilemiyorum. Ulan. Hadi lan. Şunu açamıyorum. Çek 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 çek. Ne kadar? Abi ışık yanıp yanıp sönmese. <laughs> Küçük boy ama. Abi bir şey diyeceğim. Bu ne mide bulandırıcı bir şey lan. Şeye bak. Hop çık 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 çıktın sen. Ha, o kadar mıydı? Abi var abi sıkıntı var ama hadi hayırlısı. Bir dakika. Hadi küçük boylusun ama açarsın o kapıyı. İşte istediğimiz yerlerde değiliz ama bakalım hayırlısı ne olacak. Dur. Bir dakika bir dakika dur, dur, dur. Gel buraya gel buraya. Kamera açısı değişik ya. Çıkmıyor da. <laughs> Çıkamıyor da. Şu aradan. <laughs> Ben geçerim bu aradan ya. <laughs> Bodrum falan hiç hoş değil. Oyunun sesi çok az olabilir. Onu bir tık vereyim arkadaşlar ki sizler de oyunun sesini rahatlıkla duyabilirsiniz. Ananı avradını, bu neymiş la? Aha, kolpu koptu. Kolpu. Kolp. Kolpu ver bari. Al lan. Acı Bekir lokum kardeş. Biz bu seslere karşı. Aha. Sen ne diyorsun ya? Ya oğlum biz oraya nasıl geçeceğiz? Balta. Biz bunu alamayız ki. Gitti bu. Onun sapı gitti ya. Koş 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 koş. Bakalım şunları atınca oluyor mu bir şeyler? Lütfen bir işe yarasın. Lütfen lütfen lütfen. Hiçbir şey yaramadı ya.
Yok. Hiçbir şey yaramıyor. Hop. Olmuyor. Gel gel buraya. Buraya gel minnak. Minnak gel buraya. Ne minnak gel bakayım. Aha. Hop alırım bir daha. Gel bakayım evlat. Uf, ulan küçük boy moy demiyor da var ya. İyi gidiyorsun ha. Koş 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 koş. Keyifliymiş. Oradakinin sapını kırdık ama buradakinin sapını kırmamıza gerek yok. Korkmana hiç gerek yok. Geldim geldim. Kır şunu. Sen ne iyi gitsin. Bırak şunu. Bırak şunu. Çocuk korktu geriden. Fıstık gel buraya, korkma. Evet, burada bir sinematiğimiz var. Gel gel. Sen kimsin lan? Ah la çocuk. Burada kaldığı günün şeyini çizelgesini atmış herhalde. Ne? Hadi canım. <laughs> Sen ne diyorsun ya? Niye ki ya? Neden ki? Ama dediğim gibi böyle demosunu deneyip de keyif alabilirsiniz yani. Oynayacak oyun yok, para yok derseniz denersiniz en azından. Ben ne olur olmaz bu baltayı yanıma alayım. Belki lazım olur. Çıkar. Aa. Çık. Çık. Bırak bırak. Bırak şunu ya. Oğlum bırak. Hı. Koş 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 koş. Güzel ama ya, beğendim. Geçersin. Lan gel buraya. Kıldık gel buraya. Yalnız hiç o şeylerle karşılaşmayacağımı düşünüyorum. Ananı. Selamun aleyküm. Saygılar. Ben yemeğinizi bozmayayım. Teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsin. Amcacım. Kendine çok iyi bak. Seviliyorsun. Severek. Severek yani. Hadi görüşürüz. Afiyet olsun. Lan buraya gel. Bale, kale kale kale. La oğlum. Ne mi siz de gel. Güzel oyunmuş yalnız. Dediğim gibi denenebilir. Allah'ım ya Rabbim var ya bunda da. Sen ne diyorsun ya? <laughs> Oğlum bir dakika dur la. <laughs> Tamam da bir dakika ben. Hı. Hı. Hadi. Hadi biz hadi. Hadi zıpla. Çek ayaklarımdan. Hadi bakayım. Abi bir şey diyeceğim. Umarım o sesler çok önemli sesler değildir. Kişi ben var ya ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Görüşürüz. Ben o sese dayanamam. Gel gel gel, hiç umursama gel. Üste geliyorsa zaten <laughs> affedersin sıçtık. Güzelmiş ama keyifliymiş. Demosunu saatlerce oynamak lazım aslında. Biz sesli gidiyoruz da umarım var ya bu sesle bizim ağzımıza sıçmazlar, affedersiniz.
Ha dur. Bir dakika canım. Dur dur geçme dur. Hayır yani nasıl yapacağız? Nasıl geçeceğiz abi? Burada geçecek bir şey yok. Tutunacak bir şey yok mu? Tut. Hayır hayır bunu tutman lazım ki ben. Ha gel. Bir dakika bu taraftan gel gel gel. Bir yardım, bir el atıver. Eyvallah kral. Sen adamsın ya. Sen var ya kralsın. İşte bir elin nesi var, iki elin sesi var dedikleri bu olsa gerek. Gel bakayım. Ananı avradını. Allah'ım Allah'ım. Ya bizim burada ne işimiz var ya? Anahtar var. Niye biz nereye gideceğiz abi? Onun kulpu yok. Ha bir dakika sen oraya geçeceksin. Ya gel. Herhalde bunu burada bekleyecek bizi. Ben hiç alıp gelmek istemiyorum ama neyse. Biraz sessiz ilerleyelim. <laughs> Allah. Anne, abi sinirdim. Bana ne ya? Bana ne? Bana ne? Ablacığım, ablacığım o sana lazım değil. Onu ben alabilir miyim? Şey, o sana lazım. Ver, onu bana ver. Ananı. Ah. Ablacığım hani lazım değildir diye. Hani yanlış anlamayın lütfen. Kolunuzu tekrar alabilirsiniz. Tamam. Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi günler. İyi günler hanımefendi. İyi günler, iyi günler. <laughs> Bizim burada ne işimiz var ya? Biz niçin buradayız kardeşim? <laughs> Dur la. Up. <laughs> Ay helal lan sana. Var ya kralsın ha. Çevir sen. Çevir. Ben niye çevireyim ha? Çevir de alalım. Bir dakika bir şey diyeceğim. Ben ona çık. Hadi canım ya sen ne diyorsun? Senin dilin ne söylüyor ya? Yo yo yo. Öyle bir şey olmaz. Öyle bir şey. Hayır öyle bir şey. Hayır, bir dakika. Düştü. Hadi gidelim. Anahtar. <laughs> Nasıl geçeceğiz? Abicim. Ha sen şey yapsana bir. Kral bir geçsene. Şuraya bir gel. Hadi. Ya oğlum geçemiyoruz hadi. Ha. Bir gel. Hadi lan. Hadi oğlum. <laughs> Ben de ıkınıyorum sanki, ıkınınca daha rahat açılıyor. Hadi gel. Gel yar, di gel yar. Di gel var ya ağzımıza edecekler namussuz. Ananı. <laughs> Aşağı düştüm lan. Keyifli ya aşağı düşmesi bile.
Şu ananı avradını. Ya sen var ya. Oyunda büyük işler yapıyorsun. Nice. Ama beğendim ya. Keyifliymiş hakikaten arkadaşlar yani. Yani oynanabilir oyunlar arasında güzel yani, keyif alabilirsiniz. Abi bir şey diyeceğim. Bu bir kayıt aldı. Bu bir böyle bir kayıt yaptı. Ha bir dakika, o zaman şöyle yapacağız. Geleceksin sen. İteceğiz abi. Güzel. Keyifli. Daha yeni çıktık lan, hadi. Bir şey gelmesin lan. Ananı avradım, bir dakika. Sessiz olalım. Arkadaşlar. Bu ne diyor ya? Hadi canım. Burada biri yok değil. <gasps> Ah abicim. Sessiz. Sessiz. Bir şey yok. Abicim kolay gelsin. Bizim bir pantolon vardı, diker misin abi ya? Sana zahmet. Bir tiki ver. Ulan kalk, ulan kalk. Gel lan gel çabuk, bizi dikecekler. Ha dur şurada. Hayır. Ananı. Aha öleceğim ki ben. Ha, ya abi bak. Ya <laughs> abi pantolon yerine bizi dikti ya ama. Ha ikisi de küsmüş oturuyor ya, yazık ya. Güzelmiş ama ha. Harbiden keyifliymiş. Selamünaleyküm. Abi. Abi gömlek. Pantolon dikecektin o ne siz? Ya bu terzi değilmiş arkadaşlar. <laughs> Terzilik işini bırakmış bu, bırakmış. Ay. Midem bulandı şu an. Ananı avradını, koş Emrah koş. Ya beni nasıl vurdu ya? Beni nasıl vurdu? Ha, onun geçtiği yerden gitmem lazım. Ya ama bakın arkadaşlar. <laughs> Ya saçmala bak. Ya hayır abi, öyle bir şey yok, saçmalama ya. Saçmalama, öyle bir şey yok. Bana saçmalama ya, öyle bir şey yok abi. Koş.
Koş Emrah koş. Allah. Ya ama inerken abi abartma. Var ya <laughs> abartma. Ya öyle saçma bir şey olabilir mi? Koşarken. Koş. Hayır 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 hayır, namussuz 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 ya. Tam inerken ya. İnerken yaptı ya. <laughs> Niye böyle yapıyor ya? Ama bakın arkadaşlar, benim suçum değil bu. Ara bu benim suçum değil. Valla takıldım ama. Uf, kurtuldum. <laughs> Abicim bak. Cidden parasını ödeyeceğim. Abi parayı ödeyeceğim. Parasını cidden ödeyeceğim abi bak. Bak. Akşam annem gelsin eve, parasını ödeyeceğim abi. Borçlu kalmak istemem. Bizi dikecekler abi. Ara bizi söküp söküp takar, affedersiniz de arkadaş. Aha hayır. Bu bölümü geçelim artık. İşte noktayı koyarız. Ama keyifliymiş, beğendim yani. Kütüphanemde olmasından gurur duyardım yani. Hayır ama orada bekliyormuş. Ben de eşek gibi beklemedim ya lan. <laughs> Affedersiniz ama. Hayır abi, hayır hayır. Ya hayır, daha yeni orada değildi abi. Oraya geri gelmişti. <laughs> Gel abi gel, bu gerizekalı gelene kadar. Bizim burada saklanmamız lazım bu gerizekalı. La gel buraya gel. Gelsene.
Söküp sokup da bizi söküp söküp takacak. Şuraya bak ya. Daha ne güzel abi şey yapmıştı. Bak şimdi bu öttüğü zaman bizim direkt arka tarafa kaçmamız lazım. Ya abi, abi. Daha ne güzeldi ama ya. <laughs> Lan diyeceksiniz ki abi ilk bakış oyununu mu oynayamadın? Hayır hayır, biz yokuz. Abicim yokuz. Var ya bak yokuz. Kuş ya kuş. Önemli bir şey. Kuş kuş. Abi bu baktıkça bizim hareket etmemiz lazım ya. <laughs> Selamünaleyküm. Terzi abi ya bizim Müslüm. Müslüm terzisi. Tavsiye ederim arkadaşlar. Müslüm terzisi. Bir numara dikiş diker ya. Bir dikiş diker. Aman ya Rabbi dersin. Şu delikten kaçacağız. Döndüğü zaman. Abi bakma. Bakma. Bakmıyorsun. Bakmıyorsun canım. Hadi bakayım. Ama hayır. Ha, thank you for playing. <laughs> Evet arkadaşlar, bu kadar. Yarım saatlik bir oynayışa sahipmiş. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Bay bay. İzlediğiniz için teşekkür ederim.